Herkese selam arkadaşlar, ben HayriYT'in. Bugün sizlerle birlikte bu dümdüz gördüğünüz sadece taş, çimen, toprak ve katman kayasının olduğu dünyada 15 gün hayatta kalmaya çalışacağız. Bir bakalım neler olacak. İyi fidan veriyor. Gece çıkan iskeletlerden de gece çıkan iskeletleri öldürdükten sonra şey de verir zaten, kemik de verir. Sonra bunları büyütürüz. Kaktüse gerek var mı bilmiyorum. Yok bence ya. Kömür yok dünyada, sıkıntı. Yemek bulduk, pişiremeyeceğiz. Çiğ çiğ yiyeceğiz artık. Ama ne yapacağız, akşama kadar kasarız büyük ihtimal. Önce bir yemek avlamamız lazım. Odunları biriktireceğiz. En sonunda bir sonraki videoda part 2'sinde yani ev yapacağız. Bugün full yemek kasıp odun alacağız. Oğlum hayvan yok mu domuzdan başka? Gel tamam, yün lazım olacak. Nasıl yatacağız diyordum. Ne tavuk kardeş gel. Tavuk eti yemem ya. Yine de alalım. Domuzdan başka hayvan yok, şaka gibi. Balta var bir de elinde sadece. Yani düz dünya gibi oynayacağız burada. En iyi olan şey akşam olması. Yani burada. Bir kere bile ölürsek video biter. Kalkan olmayacak. Video biter değil. Challenge'ı kaybederiz yani. Yani bir kere öldük video biter. Bunu böyle diyecek bir şey bulamadım. Evet, taş nerede? Taş devrine geçiş yaparız ya. End olmadığı için oyunu bitiremeyeceğiz. Zaten çok bitirebilen biri değil. Yani burada tek yapabileceğimiz taş kazıp ev yapacağız. Ve arkadaşlar ilerleyen videolarda yorumlarda bana verdiğiniz görevleri yapabilirim. Bakayım buraya gereksiz eşyaları. Şu tavuğu at. Tüy lazım olabilir. Oh ve oh mok bir şey yap. Savunuruz kendimizi. Hay şansa bak. Önce bir crafting table yapalım. Sonra bir taş balta yapalım. En hızlısından.
Gece olması lazım ya. Çünkü yapabileceğimiz tek şey gece olana kadar şu fidanları eksek. Tarım yapabilirim aslında, su yok. Suyu nereden bulacağız? Zümrüt bulmam lazım su için. Su için bana zümrüt lazım. Ya sen mi tükürdün ya ben de? Öldüm sandım bir an. Kılıç yerine balta yaptım. Bedrock'ta olmama rağmen. Fazla doğum noktasını doğum yerine uzaklaşmak istemiyorum. Büyük ihtimal zombilerden arada bir demir düşer ya. Demir, bakır falan düşer zombilerden. Bunlardan da bir şeyler yaparız. Dediğim gibi bir sonraki videoda ev yapacağız. Bir de üstüne bu bir sonraki videoya geçmeden önce yorumlarda bana görevler verin bu dünyada. Oyunu bitirmek dışında. Yapmaya çalışacağım onları. Ya Minecraft korku oyunu gibi olmuş. Günleri saklayalım, şu dursun. Bu yatak olacak. Tamam, yatak yaptık, o konuda rahat. Burayı açıyorum falan, yaratık falan doğsun da spawn olsun. Biz de rahatlayak. Özellikle iskelet önemli. Burada en çok iskelet önemli. Mob yani oluşuma açık. Bildiğim kadarıyla kapatalım şuraları hatta. Arada bir gelir bakarız. Al. Ya da niye böyle yapıp direkt 8 tane odunu heba ediyorum. Bakalım dur. Sanki bulutlara çok yakınız gibi geliyor. Mojang'ın bu yeni eklediği şey. Aşağı doğru kaymak için bulutları yukarı çıkarmış. Bulutlara kadar. Oğlum çok zor la sizi öldürmek. Full yemek alacağım. Aslında pişirebiliriz ya. Odunumuz var sonuçta.
Yok, 8'den fazla taşım vardır. Var zaten. O kadar kaldıktan sonra. Yoksa ne diyeyim? Var, daha fazla da var. Bir an dedim yemekleri pişiremeyeceğiz. Önce şunları bir kömür yapalım. Odun kömürü. Daha çok yemek kasmaya devam. Hepsini pişiremeyeceğim zaten. Zaten pişirmeye yetmez iki tane. Odun kömürüyle. Tamam. Alalım seni. Koy, 4 tanesini pişiririz. Mesela arkadaş görev verirsiniz kısmına geri dönüyorum. Mesela sadece şu et. İlk en basit görev. Sadece şu etten ye. O etten başka et yeme, her ne kadar aç kalırsan kal. Onun gibi. Bunlar stok olsun diye yapıyorum. Bir depolama alanı alacağım. Alalım. Seni tekrar koyalım. Pişirir mi bilmiyorum ya. Var mı başka? Yok, acil gece. Başka bir yerden kemik bulabilir miyim acaba? Oluşan bir şey var mı ya? Yok. Şuraya koydum yatağı. İyi pişirmiş çoğunu. Yemek sorunumuz şurayı çözeceğiz. O zaman. Şu XP'leri toplayalım. Pişirdim. Evet. Ah be, kömür kalmadı. Kömür kalmamış içinde. Tavuğu öldürmeyeceğim demiştim o kadar. Çakmak taşı yok. Ne ok yapacağız? Şunu da koy. Ne oluyor oğlum, niye bu kadar?
Azıcık daha gidip bir taş kazalım. Kılıç yapak, baltayla işlerimiz olacak. Yoksa evet. O beklenen an geldi beyler. Bir dakika. Var mı acaba? PC'de var mı? Bunda var mı ya? Şimdi merak ettim. Ya buna girme işte ya. Tamam. Oyun durdu şu an. Hemen bir bakalım böyle azıcık. Açabiliyorsak güzel. Ama büyük ihtimal seste bulabileceğimizi düşünüyorum. Başka olamaz. Başka bir yerde yoksa bitmiştir. Hadi ya. Ah be, yokmuş, tamam. Başka bir şey zaten yok. Tamamdır. Artık sabah olmasını bekleyebiliriz. Akşam olmaz. Ya XP mi fazla var burada ya? Niye bu kadar kasıyorsun oğlum? Slash kill çeksen nane yiyeceğimi biliyorum. Hileler de kapalı zaten. Oğlum XP'ler bana gelmiyor galiba. Hadi bakalım. Bu ses ne oldu? Temizle şurayı. Tamamdır. Tek yapmamız gereken spawn olmasını beklemek ki ama yakınımızda spawn olmamaları için şöyle, şöyle ve şöyle. Hemen gidip şu iskeleti alacağım.
Hayır hayır hayır, olamaz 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 olamaz. Gel lan. Bana vuramazsın. Lan. Zombiden demir düşse keşke bir anda. Şansa da bala da olsa. Ya o crafting table değil şu an ihtiyacım olan. Şu yatağı kır. İhtiyacım olanı ben şimdilik aldım. Şurada yatacağım. Gelme lan. Şimdilik burada yatacağız. Yapacak bir şey yok. Yatak kırmızı geldi lan sanki gözüme. Siyah yaptım bile bile. Yanlış orada beyler. Geliyorum şimdi. Hemen şöyle ağaçları uzak yerlere ekelim. Ektim. O zaman bir de kask mı var? Evet, inşallah düşürür. Patates düşürdü. Şimdi elimizi alalım şu elemanı. İyi iyi, çok güzel. Şöyle kazmaya devam. Fidan çıksın lütfen. Hah, çıkmış bir tane daha. Kazmaya bir devam edelim. Oğlum sesim çıkmıyor. Şöyle tamamdır. Aa, elmayı her türlü yiyebiliyor mu? Bunu aç olduğumuzda. Sadece izleyeceğim bakalım ganimet olarak ne düşürecek. İyi iyi iyi. Arkadaşlar hemen geliyorum.
Ganimet topladık. Beyler. Arkadaşlar size ufak bir yanlış anda açtım hoparlörü. Bunların yarısını tahtaya çevireceğim. Yarısını da odun kömürü diye pişir. Hey dost dost diye diyeceğiz. Çok iyi. Aslında dur dur dur, evet evet, sabah ölüyorlar bunlar. Bakayım düşürülmüş başka var mı? Sadece böyle dümdüz gitsem. Toplayamam. Burayı biraz yeşillendirecektim ya. 3 tane yetmedi ya o. Hayvan 3 tane yetmedi. Ne ara öğlen oldu? Şimdi bence bir evin temellerini atalım diyeceğim de odun yetmiyor. Ben neyle pişirdim bunları? Neyse tamam, dur şurada. Pişir şunları dostum. Orada kömür falan mı vardı acaba? Anlamadım ki. Neyse. Sandık doldu neredeyse oğlum. Yayımız da var. Güzel. Güçlendiririz. Bir tane daha örümcek ağı olacaktı. Örümcek ipi pardon. İpmiş, direkt ipmiş. Koy bunu getir. Bir ev yaparız ya. Şimdilik kafadan sağma bir ev yapmayı düşünüyorum. O yüzden şu fidanı almam lazım. Şu fidanların hepsini gidip başka yerlere ekeceğim.
Böyle ekmeğe devam. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda söylediğim gibi hem görev verebilirsiniz. Zaten ev yapacağız bir sonraki videoda. Hoşçakalın. Bay bay.